Selamünaleyküm dostlar. Otel rahatlığında bir seyyah. Çok zaman olmuştu. Amasra'da en son pansiyonda kalmıştık. Kalkalım abi. Aşağı bir ineyim. Yoldaşı bir çıkarayım dışarıya. Tuvaleti falan varsa. Yağmurda her şeyim ıslanmış. Kurutmaya çalışıyorum kimisini klimada. Heh, yoldaşa bak. Ölü gibi yatıyor. Kız. Bak. Şuna bak bak. Demek alışsa otele böyle yatışa bak ya. İyi mi böyle? <laughs> Saat 8 küsür. İşemedin değil mi? Ama var ya. Yani eve alıştırılmış köpek gibi. Halının üstüne bir yattı. Hem yorgunluktan hem de çekingenlikten. Abi ne işedi ne bir şey yaptı. Sadece birkaç tüyü dökülmüştür oraya. Onu da temizlesinler abi. Şimdi yola devam edeceğiz. Yağmur da sabah yağmur yağdı, biraz kesildi. Pek de yağmur görünmüyor havada. Yavaş yavaş Samsun'a 50 kilometre kaldı. Gideriz. Haydi bakalım. Yolda görüşürüz diyelim. Bafra öğretmen evinden ayrılıyoruz. Az çarşıları göstereyim size gündüz gözüyle. Demirşah Pide Salonu'ndayız. Ustamız Yasin Usta ve Taşan Kepçe Lokantası'nın sahibi Nevriz Ustam'la birlikte burada sağ olsun bana Bafra pidesini de tattırdılar. Allah razı olsun diyelim. Bizi yolcu ediyorlar şimdi. Abi çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Çok sağ olun.
Yolun açık olsun. Allah gönlüne versin.
Allah razı olsun.
Göre versin.
Amin. Evet dostlar, Bafra'dayız. Vira Market'in sahibi, aynı zamanda Biraderler Futbol YouTube kanalının da sahibi. Kardeşimle burada sohbet halindeyiz. Biraz fikir alışverişi yaptık ve şimdi yola devam ediyoruz. Teşekkürler kardeşim, eyvallah. Sağ ol.
Ben de teşekkür ederim.
Eyvallah. Bafra'dan çıkıyoruz. 19 Mayıs ilçesine 14 kilometre, Samsun'a 47 kalmış. Afaki gidiyoruz abi. Ya nasip dedik, düştük yola. Dün gece yürümeyi düşünürken kendimizi öğretmen evinde bulduk. Macera devam ediyor bir şekilde, bilinmezlikler, güzel insanlar. 81 il 81 fidan diye çıktık ve Samsun'a doğru gidiyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve paylaşarak destek verirseniz sevinirim. Mola verdik. Neredeyiz? Tütüncüler, Gümüşarpak köyleri, Bafra'nın köylerine yakın ana yol üzeri bir benzinlikçiye girdik. Bir soda aldım. Bir de sağ olsun beni ağırlayan lokantacı Nevriz hocamın verdiği yolluklar var. Sağ olsun yengem de güzel yapmış. Ellerine sağlık. Poğaçalarla küçük bir atıştırma. Karnım aç değil ama sigara altı.
Sonra 19 Mayıs ilçesine doğru yola devam. Bakalım, bir sıkıntı yok. Gelişmelerden haberdar ederiz. Yoldaş da burada. O da mamasını yedi. Yedin mi kız? O da galiba güzel dinlendi otelde yani. Fena değil. Haydi bakalım, az sonra yolda görüşürüz.
Taşköprü, Üçpınar, Yörükler, Kalaba. Elifli, Köseli bu yanda. Yoldaş, hemen oturasın var ha. Gel gidelim de. Evet abi, yoldayız. Yol devam ediyor. Nasıl? I am from India. <laughs> Az önce bir camide kısa bir mola verdim benzinlikten kalktıktan sonra. Şimdi bir cami daha görünüyor. Bir kısa ihtiyaç molası daha. Sonra bir 6 kilometre falan kaldı 19 Mayıs ilçesine. Eski bir ismi neydi oranın? Başka bir şey diyorlar. Velhasıl manzara güzel. Tarlalar, bağlar, bahçeler, uzaktaki köyler. Sürekli köy dönüşlerinden geçiyoruz. Ama yol gürültüsü, asfalt sıkıcılığı, o yüzden ara ara kayda girerim. Videoyu uzun tutmayalım. Haydi bakalım, yolda görüşürüz. Yine bir camideyiz. Tepeköy Merkez Camisi'ndeyiz. Bir kısa istirahat, malum ihtiyaç molası. Sakal da uzadı. Heybetli görünüyorum sanki biraz ha. 19 Mayıs ilçesine 5.7 kilometre kalmış. Bakalım nereye gideriz, ne yaparız? Ya nasip diyeceğiz, yola düşeceğiz. Aleykümselam abi, eyvallah. Sizce videonun sonuna gelmeden sorayım bakalım. Şimdiden tahminlerinizi yazın yoruma abi. Bu akşam bir camide mi yatacağız? Bir mescit mi bulacağız? Bir kamelyada mı yatacağız? Yoksa açık alana mı çadırı kuracağız? Ya da kapalı, üstü kapalı bir alan mı bulacağız çadır kurmak için? Eski bir inşaat, ev, ne bileyim harabe bir yere mi gireceğiz? Ne denk gelecek? Veya biri çıkıp misafir mi edecek? Bafra'da olduğu gibi otelde mi misafir edecek? Evine mi gönderecek? Birinin kahvesinde mi yatacağız? Ne olacak bakalım, ben de merak ediyorum. Sonuna gelmeden yoruma yazın. Bakalım bilebilecek misiniz? Haydi gidelim.
Evet abi, yollardayız. Yol devam ediyor.
Şöyle hafif hafif güneş de açıyor bulutların arasından. Tarlalar güzel manzara oluşturuyor. Bunları seyre aldım. Az ileride bir piknik yeri gibi bir şey gördüm ama bakalım yakından kalınacak bir yer olur, bir yere benzerse kalırız diye düşünüyordum. O arada şurada bir, şimdi tekrar gidip o kokuyu çekmek istemiyorum. Bir köpek cesedi leşi var orada. Ona biraz üzülmüşken şurada tavuk kemiğine benzer ama tavuktan daha küçük göğüs kafesi olduğunu düşündüğüm, ne olduğunu anlayamadığım kemikler buldum. Acaba dedim böyle hayvanları zehirlemek için atan şerefsizler var ya, sokak köpeklerini zehirlemek için mi attılar? Bunları yoldaşı yedirtmeyeyim diye düşünürken arkamı döndüm, gel kızım buraya, yeme sakın bunları diyecektim ki benim görmediğim küçük parçaları yediğini gördüm tam şurada. Umarım bir arabadan düşmüştür veya birileri hayvanları beslemek için atmıştır. İnşallah bir şey olmaz. Kız sana diyorum. Yeme onları. Bakalım abi ya nasip, şu gidelim ileriye piknik yeri gibi. Eyvallah. Bir mesire alanı gibi bir yer var. Oraya bir bakalım. Ekmek falan aldım marketten. Eksiğimiz yok yani. Aslında az yürüdük bugün ama şeyi de geçebilirdik. 19 Mayıs'ı da geçip Samsun'a doğru gidebilirdik. Otelden de kalktık. Ama yeri beğenirsem belki bir kamp kurabilirim oraya. Bakalım belli olur de gidelim. Abi yoldaş gelmiyor. O kemiklerin başında bekliyor. Ben arkamı dönsem yiyecek. Kuyruk sallayıp duruyor. Elleme beni yiyeyim der gibi. Şimdi ikilemde kaldım abi ya. Ya sadece bir kemikse hayvanın rızkına mani oluyoruz. Alıp aşağı doğru fırlatsam peşinden gider. Gitmese bile bu sefer kemiği boşa götürmüş olacağız. Kızım zehirli olabilir bak, yeme. Abi artık bahtına şansına. Ecelle nasibin önüne geçilmez. Gel buraya.
Evet abi, yoldayız. 1 kilometre oldu kemiklerin. Olmamıştır 1 kilometre daha. Şu arkadaki siyah arabanın olduğu yerde. Neyse. Yoldaş gelmedi abi. Kemikleri aldı aldı, hepsini yiyor orada. Yani önüne geçemedim. İnşallah korktuğum şey başıma gelmez diyelim. Ne diyelim yani. Her şey nasip. Belki de ben kötü düşünmüşümdür ya. Bir şey yoktur yani. Öyle atılmış bir kemiktir ya da bir hayvan ölüsüdür. Bilmiyorum. Zaten leş yedi. Mama veriyorum yemiyor, leş yiyor. Kızdırdı beni. Bedava mamanı taşıyorum dedim. Döktüm mamayı oraya. İster ye ister yeme dedim. Bıraktı, o da yemedi. Başka köpekler yiyecek şimdi. Bir de hamallığını yapıyoruz, mamasını taşıyoruz ya. Onu da yemiyor. Ekmek beğenmiyor hanımefendi. Neyse. Azıcık küskünüm şimdi ona. Bak geliyor, bak bak bak. Zilli ya. Vallahi tam zilli. Neyse. O da rızkının peşinde. İnşallah bir şey yoktur. Bakalım bir gözlemleriz. Burası Milli Parklara ait Sarıgezel Tabiat Parkı. Çok güzel görünüyor ama ücretli. Ücret listesini de buradan görebiliyorum. 1 lira da olsa ücretli yerde kamp yapmam abi. Yani mecbur kalmadığım sürece. Dostlar, 19 Mayıs ilçesine doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Çamlıca Mahallesi Camisi'ne geldik. İnce bir istirahatten sonra 5-10 dakika. Gidelim merkeze abi. Neyse, ya şehrin içinde bir kamelyada bir camide yatarız. Ya da şehri çıkar öyle bir yer bulur yatarız. Olmadı gece yürürüz. Fazla kasmıyoruz artık. Ya nasip diyoruz. Yola devam. Bakalım nerede akşam olacak. Evet abi, 19 Mayıs'ın içine girdik. Bir iki caddesi var sadece. Şimdi şuradan hızlıca geçip gidelim mi? Buralarda ne yapalım onu düşünüyorum. Bir kahveye gireyim, bir çay içeyim abi. Sonra bakarız, akşam da oluyor zaten. Şurada bir kahvehane gördüm. Oradan Düşünürüz, bir şeyler yaparız. Haydi bakalım. Evet abi, kahveden çıktım. Ana caddesi, çarşısı. Burası 19 Mayıs'ın. Öyle küçük küçük aralara sokaklar giriyor ama merkezi burası yani. Bir şey yok. Çok küçük bir ilçe. Eski ismi Engiz. Sonradan 19 Mayıs olarak ilçe yapılmış. Ama daha yeni yeni gelişiyor yani. Neyse. Yoldaş, mama mı buldun kız? İyi iyi, belediyesi düşünmüş hem de şey ne yapmışlar? Bu borudan yedikçe düşen sistem yapmışlar. Ne oldu, yiyemedin mi? Çay ocağında oturdum. Bir tütüncüye girdim. Eksik malzemem vardı, onu aldım. Sonra saat şimdi 8'e geliyor. Daha videoyu düzenleyip paylaşamadım. Yetiştirebilirsek inşallah. Ne buldun lan? Mantar mı o? Saat 19.40. Tütüncünün oradan arada bir yeşil alan görünüyordu. Abi dedim şurasında park mı dedim. Park dediler. Kamelya var mı? Var. Bir git bak. Geldim. İyi abi burası. Gündüz bile böyle sakinse. Zaten 19 Mayıs küçük bir ilçe. Çok kalabalık olmaz. Banklar da iyi. Metimizi serer yatarız abi. Eşyalarımız ıslaktı. Onları biraz şöyle sererim. Havalanır. Bugünden sonra da hava yavaş yavaş açıyor. Yağmurlar bitiyor. Velhasıl bugün buradayız. Ekmeğimiz, peynirimiz, zeytinimiz, yiyeceğimiz bir şeyler de var gece acıkırsak. Çarşının da içindeyiz zaten. Yarın ola hayrola. Ben buraya yerleşiyorum bakalım. Az sonra görüşürüz. Bir kapanış yaparız.
<clears throat> Parktayız abi. Saat gece 12 civarı herhalde. Bir tık uyumuşum. Yerimi yaptım abi böyle. Şu yan tarafa da şeyi serdim. Yağmurluğumu. Rüzgarı kesiyor. Yastığım orada, metim orada. İyiyiz. Sadece bir saat 10'a kadar alkol alan gençler vardı. Onlar da erkenden gittiler saat 10 olmadan. Yani şu an rahatız. Sabaha kadar muhtemelen böyle sessiz sakin olacak burası. Sabah da pek gelen olur mu? Anca spora gelenler olur belki. Öyle çok erken de kalkıp gitmemize gerek yok. İyiyiz burada. Yarın yola devam edeceğiz. Bugün de böyle. Kamelya diyenler kazandı diyelim gündüzden. Onların tahmini doğru çıktı. Böyle bir park, şehir merkezi. Etrafında her şey var. Yiyecek, içecek. Yani bir sıkıntımız yok. Yarın ola hayrola yeni yollarda görüşmek üzere. Seyyah yatar. Bana müsaade.